Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üçüncü sezonu çekiyoruz işte be. Öf, hiç anlatasım gelmedi. Çünkü biraz önce kayıt gitti. Kayıt çöp oldu. <coughs> Ya bu video fikrinden şimdi vaz mı geçsem? Boğazım çok ağrıyor. Düzgün bir yer aramak için yedim tavuğu. Bu tavuğu her yediğimde bana şey veriyor. Ee, acele ve, ve şey. Şimdi kesinlikle bir gram bile sesim gelmiyor. <clears throat> Zaten boğazım patlıyor. Pardon. Bin izlenen bir videom var artık bu konuda. Çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler cidden. O videoyu iki bin yapar mıyız? Çok sandım söylenemez. Ama ve lakin bu videoyu da bin yaparsak bu serinin devamı gelecek ve iki yüz takipçi olursam Rams açacağım bunda. Ben anonsumu yaptım. Ve niye bin yaptınız ama beğenmediniz? Çok merak ettiğim bir soru şu an. <clears throat> bin, bin izlenme video nasıl üç beğeni oldu? Ben bunu kabul etmem kanka. İzliyorsanız lütfen beğenin. Dur. Bende beğenme yok mu? Yokmuş. Boş ver. Siz yine beğenin. Videoları seviyorsanız da yorumlara <coughs> buraya kadar izlediyseniz yorumlara yedi yazın. Aklıma ilk gelen sayı buydu. And there's the steam I climb you. Ben bir tane modu eklemeyi unutmuşum. Bu ne ya? Ona patates makinesi. Videoyu dün <coughs> Videoyu dün çekmedim diye bunu. <coughs> Ya hasta hasta video çekiyorum. Çekmeyi vaz mı geçsem diye düşünüyorum hala. Neyse. Takipçiler beni seviyor, ben de onları seviyorum. Çekeceğim.
Ee, izliyorsanız yorumlara şey yorum yazın. Beğenin. Bir de izleyin. Daha ne diyeyim. Umarım bu videoda izlenir. Av çağrıya kadar zamanım var. Biraz zor geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi önceki ölümümü nasıl yaptığımı anlatayım. Önceki ölümüm şu şekilde. Maden kazayım ara. Önceki ölümüm şu şekilde. Ben gidip maden kırıyordum. Ardından arkamdan bir zombi geldi. İlk, ilk umursamadım. İkinci de umursamadım. En son geldi bir, bir, bir kafama vurdu. Öldüm. Çok sıkıntıydı. Of of. Biraz derinlere gideceğim. De biraz şuraya da koy, ne olur ne olmaz. Bak ben oyuncuyum. Gelme vallahi kafana torun çekiciyle vur. Ha, burası kapı. Sabah sabah video çekiyorum insanlara ya. Bendeki beyinde neyse. Abim diyor stok video yap demişti. Ben niye onu dinlemedim ki? Hiçbir şey göremediğinizin farkındayım, ben de göremiyorum. İlk günden acaba vampir dişi çıkartmam yok mu? Oo. Ama şu an o güçlü olduğumu bir gram bile sanmamaktayım. Kır. O gücün çok çok altındayım bence. Şu an bir ineği öldürmekte zorlanırım oğlum. Neyse. Etrafta demir niye yok ya? Bakırla yapılan bir şey var mı acaba? Ver. Pişireceğim. Ben yaptım. Bakırla yapılan bir şeyler varsa onu yapayım. Dur şuna bakacağım. Şimdi Büyücü var şöyle bir tane. Boss varmış. Şu, şuraya bak. Ha. Bunlar beni keser bu arada. Büyük madenler de bunlardan çıkıyor. Ha. <coughs> Aa, burada var mıymış? Bunlar yaparsam herkes daha kolay keser. <coughs> Ya boğazım çok ağrıyor. Bakın size boğazım ağrırken bile video çekiyorum. Değerimi bilin. Kim böyle bir şey yapmıştır. Hastayım der video çekmez bazı kişi. Bazıları çeker de bazıları çekmez. Değerim. <laughs> Ya ben de ne insanım oğlum. Hiç de bir şey yapılmıyormuş. Boşa kırdım. Geri dönelim. Boşa bir kömür gitti. Neyse. Gece olmadan bir yukarı çıkacağım. Bura bomboş zaten, hiçbir şey bulamadım. Aa, tam yetti. Dur şimdi kaç vuruyorum ben bu baltayla. Fa. Allah. Ama dolma süresi çok. Fa. Ya. Kardeşim. <clears throat> Bir yerinde dur. Oy. Odamı uçurdum. Hop. Ananı. Ayı tarafından katledilir. dört dört vuruyor ama güzel vuruyor. Yanılmaz. Şurada biraz yapacağım. Ee, dinleneceğim ve yemek pişireceğim. At şunları biraz bekle, yemekler pişsin. <coughs> Yemekler pişsin. Ardından e, gidip bir şey yapacağım. Yemekleri yerim. Canı fuller. Etraf eriyor çünkü yemek pişiriyor. Of. Ah. Çok küçük tavşan. Ben de böyle öldürdüm. Cani psikopat yazmayı bilerek öldürmedim. Kesinlikle. <laughs> Bu maden büyük gibi. Ama insan ölür mü? Ölürüm galiba. Ha zaten bu çıktığı maden olur. Sakın diyeyim kimse gelmesin. Vallahi gebertir beni. Şu an dünyanın en kötü şeyde C D'de denk gelmiş olma ihtimali yüksek. Gece oluyor. Ben bu geceyi nasıl atlatacağım onu bilmiyorum. Boğazım zaten ölüyor. onuncu dakikasında videoyu kapatsam mı acaba? Boğazım çok ağrıyor. <clears throat> Cidden, cidden bu arada şu an Scouted X, X, Y. Hayır. Kabul etmiyorum ben. Bekle, şu ortaya gideceğim. Oraya yol çekeceğim. Yukarıya bir yer çekeceğim gidip. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Bu yeter. Kanlay. Böyle vururum. Ama uçuyor oğlum bu. Saat on. O ne lan? Orada da lan. Niye kimse doğmuyor? <clears throat> Niye kimse doğmuyor ya? Çok uzakta gitmiyormuş bu. Orada iskelet var. Ee, bunu yapmam dünyanın en kötü şeyi desem yalan olmaz. Çünkü bu biyomda vampir veyahut da şey spawn olmuyor. Bunu yapmam çok kötü bir fikirdi. Hay, hayır. Ben buradan nasıl kaçacağım? Yatağım da yok. Hayır. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Ulan yapacak bir şey mi var? Ben de o ara uzanayım.
Birazcık konuşmaya geldim. Boğazım ağrısa da. Neyse. <clears throat> Şimdi burada hiç kimse dolmuyor. O yüzden ben buraya yerleşeceğim büyük ihtimalle. Şey olduğumda, vampir olduğumda kimse ama bana saldırmıyor her türlü. Yani buraya yerleşeceğim yüzde seksen dokuz falan. Ama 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 sıkıntı şurada. Bu yedi saldırı bu. Biraz ben bir şey getirsem ne diyeceğim. <laughs> Neyse. Buradaki netherite kaç vuruyor? yedi vuruyor. Oğlum netherite kılıç yaparım daha iyi. Allah'ım. Bu da yedi vuruyor. La, bunlar çok kötü o zaman. Balta gücü de bunlar. Bu, bu sunaktan yapmam lazım. Bu da beş vuruyor. Niye bu kadar düşük vuruyor ya bunlar? Çüş. Oyundaki tüm eşyaları istiyor adam. yedi vuruyor bir de, yedi yedi. Ama zombiler bizim tarafımızdan yapıyor. Gitti crafting. Çok kötü. Ne yapacağım ben şimdi? Sabah olmasını yirmi dakika bekleyeceğiz. Şu an gidip odun falan toplayabilirim ama bu çok çok riskli olur. Umarım sesim geliyordur bir de. Neyse. Ee, kulaklıkla falan dinleyin. Yok şu an boğazım çok pis ağrıyor cidden çünkü. Sesim düzgün gelmiyorsa bile çok çok pardon. Acaba gidip şuraya şey yapsam ya. F var mı geçsem. Buyur. Bunu uzak savaşı olduğu için yedi vuruyor büyük ihtimalle. Uzaktan vur. Arada iki vuruş at ölür. Bu beni yaşatmaz vallahi. Ben dokunmayacağım. beş dakika geçti şimdi gece olur. Bir beş dakika daha bekleyeceksiniz. O ara güneşe bırakacağım. Güneş nerede? Ay nerede ya? Ya doğru, ay tepede. Şurada.
Geldiğimde yüzde doksan falan şey olurum, vampir veyahut da demir eşyalar. İkisinden biri olurum büyük ihtimalle. Olmazsam da yani. Ne diyeyim? Allah'ım boğazım patlıyor. Aile sizi işte baş başa bıraktım. Kötü mü? Bekle bir bakayım. Daha çok var. Crafting gibi olsaydı saate bakardım. Yok yok burada. Aşırı az kaldı. Hala kapkaranlık. Biraz da şaka şaka. Daha iki dakika var. Ve gitti.
Şimdi artık konuşabilirim. Ben de izlemek çok istiyordum, izledim de çok güzeldi. Allah. Neyse. Ben de izlemek istiyordum. Çok güzeldi. Çok tatlı duruyordu. Yani şimdi ben ne diyeyim? Ne diyeyim ben cidden? Şaka yapayım, ne diyeyim? Şimdi ilk olarak onu izletmemin sebebi bu videonun sonları biraz hoş olsun istedim. Öyle. Bir de tekrar söyleyeyim. Bu videoyu izleyen kişilerin hepsi küçük elleriyle like'a bassın. Veyahut da büyük. Fark etmiyor. Onun kafasına düşmesi yok. Şu an sabah oldu. Ölmüş. Şükür kurtuldum. Es, çerez, mayonez, patates. Ben niye kendime bu kadar güveniyorum? Neyse. Şimdi artık buradan gitme zamanı. iki üç dakika daha sürer. yirmi iki yirmi üç dakika daha sürer, ardından videoyu kapatır giderim. Hala boğazım patlıyor çünkü. Ee, umarım ses fazla geliyordur dediğim gibi bu arada. Umarım. Gelmiyorsa sıçtık. Orada lav düşseydim ne kadar komik olurdu. Köy mü var? Evet, köy varmış. Ben o yukarıda bekleyeceğimi biraz etrafa baksaydım köy görmüşüm. Golemi kesmeyeceğim. Sebebini üç kere, sebebi üç kere üç kayıtta da her zaman golemi keseceğim de ölmem. Ne çıkıyor? Güzel. Altı obsidyen, üç ekmek falan. Güzel. Hiç bak, hiç saymadım ekmeği. Öyle bir şey işte ama. Vallahi bu köylü deli. E, o, o zümrüt çıktı. Ver yatağını. Buralarda yorumlarınızı <laughs> bekliyorum bu köy kısmında. Köyü lootlar bırakırım büyük ihtimalle bu arada. Golemi lütfen videoda kesin demeyin. Onu da çok kötüyüm. Vallahi ölürüm. Önce dünyayı kopyalayıp üç dört kere öyle öldürmeye çalışacağım zaten. Ve yapamayacağım kesin. Siyahi koyun. Geber. Bu arada bu kısımda full yorumlarınızı bekliyorum. Hep size vallahi cevap vereceğim.
Hem cevap vereceğim hem beğeneceğim yorumlarını. Oo ne güzel vurdu. Normal oluşu bayağı can yiyor ama. Uçuruyorum adamı. Ne kadar küçük köymüş ya. Neyse bari demir falan vardı. Siyah yün. Giga yünü. Onu buraya bırak. on tane obsidiyenim olmuş. Şu an Nether'a gidebilirim. <coughs> Şu an Nether'a gidebilirim. Farkındayım ama gitmeyeceğim. Gidersem çünkü ee, yanlış anlamayın da sikileceğime eminim. Hmm, kötü oldu. Benim biraz sonra video kaydını kapatmam lazım. Babam çağırdı. Bu video tutacak mı, tutmayacak mı çok bilmiyorum ama umarım tutar. Tutar mı, tutmaz mı? Çık şurada. <laughs> Tutar mı, tutmaz mı hiç bilmiyorum. Tutarsa mutlu olurum yani. Mutsuz olabilecek bir halim olmaz. Neyse mutlu olurum. Tutmazsa da devamını çekerim, ne olacak. Ama lütfen yanlış anlamayın. İkide bir dünyayı kaybettiğim için zaten şimdi biraz sonra şey yapacağım. Şimdi ilk video bu kadardı. Hep bize görüşürüz. Hadi bay bay. Hemen burada kapatacağımı sandınız değil mi? Ama önce yine bir kanıtlamam lazım. Dünyanın kaybolmayacağını dair. Arda hemen çıkıp hazırlamam lazım. Şey çıkacağız. Gap, Shot, Shader Price. Heh, buldum. Niye böyle bir fotoğrafı var bana sormayın. Bir dakika nasıl hazırlayacağım ya. Tamam. Buydu dünya. Ya Allah'ım ben bu ben bu eski ayarları nereden gideceğim? Kopyala, çoğalt. Save. Ya. Bunu eski nereden döndür döndürüyorduk ya. Ya bunu nasıl eskiye döndürüyorduk? Ya Allah'ım, ben bunu çözer bırakırım.